Herkese merhaba, ben Herkitaptan1 Tutam. Umarım çok iyisinizdir ve yine umarım ki Ağustos ve Temmuz aylarınızı çok verimli, en azından benimkinden daha verimli geçirmişsinizdir. Temmuz ayı okuduklarım videosunu çekemediğim için Ağustos ayı okuduklarımla birleştirmek istedim. Zaten Temmuz'da çok fazla kitap okuyamamıştım. Bu videoda iki ayın okuduklarımı beraber göstereceğim. Genel anlamıyla Ağustos ayı okuduklarım daha verimliydi. Hem daha çok kitap okudum hem de okuduklarımı daha çok sevdim. Ama Temmuz'da da okuduğum güzel kitaplar var diye düşünüyorum. Şimdi iki ayı beraber götüreceğim için çok uzun bir video olmaması için ki ben çok konuştuğum için genelde uzun bir video oluyor. Sizi daha fazla hiç bekletmeden videoma hemen geçiyorum. Videoya ilk olarak Ağustos ayı okuduklarımdan başlayacağım ve ilk göstereceğim kitap da Ağustos ayının favorisi olan Yalnızlığın Kara Laneti. Kitap gerçekten mükemmel ama bu kitap hakkındaki en büyük üzüntüm kitabın hak ettiği değeri kesinlikle gördüğünü düşünmüyorum. Pek fazla bilinmiyor. Herkes bir şekilde adını duysa da okumuyor nedense. Ben de çok geç okudum ve o yüzden ben de bir pişmanlık duyuyorum. Ve kendimden de yola çıkarak evet kesinlikle hak ettiği değeri görmüyor, insanlar okumuyor, insanlar pek fazla bilmiyor bu kitabı. Hatta eğer siz de isterseniz bu kitap için apayrı bir video bile çekebilirim. Çünkü uzun uzadıya konuşmak istiyorum kitap hakkında. Çünkü bunu gerçekten hak ediyor. Benim için kesinlikle ve 10-10'luk demek isterdim ama çok böyle 0-5'lik bir yer kırıyorum kitaptan. Ama yine de böyle çok çok sevdiğim bir kitap oldu. Kitabın konusundan biraz bahsedeyim. Kitap bir masal uyarlaması. Ay Günlükleri serisi bu türdeki en popüler kitap olduğu için ondan örnek veriyorum. Mesela onda işte Cinderella'nın, Kırmızı Başlıklı Kızın uyarlaması olduğu gibi Yalnızlığın Kara Laneti de Güzel ve Çirkin Masal'ın uyarlaması olan bir kitap. Ve hem tarihi bir kurgu olarak düşünebiliriz, hem fantastik bir kurgu olarak düşünebiliriz, hem masallarla ilintili bir kurgu olarak düşünebiliriz. İçinde aşk var, arkadaşlık var, gizem var, gerilim var, savaş var. Yani aradığınız her şeyi bu kitapta bulabilirsiniz. Benim kitaba dair en sevdiğim özelliklerden bir tanesi iki ana karakterin de düşünceleriyle kitabı okuyor olmamız. Ve bu beni çok mutlu etti çünkü genelde ya kadının ya erkek karakterinin ağzından biz kitapları okuduğumuzda ben her zaman diğer karakter acaba ne hissediyor diye çok merak ediyordum. Burada aynı olayın üzerinden ikisini de okurken ikisinin de ne hissettiğini, ikisinin de birbirine karşı duygularının gelişimini ya da başka olaylara karşı bakış açısını okuyabiliyoruz. Ve bu aynı olayı hem A hem de B bakış açısından bakarken yazar okuyucuyu sıkmamayı da başarıyor. Yani of tamam hadi aynı olayı okuyoruz falana girmiyorsunuz. Yazar bunu çok iyi toparlıyor. O yüzden yazarın diline bayıldım. Bir masal uyarlamasının riski bence şu: olayların nasıl bir gidişatta gittiğini biliyorsun ama bu sana sıkıcı gelmiyor kitapta. Yani yazarın bu huyunu da çok sevdim ben. Aynı zamanda kitapta diğer kitaplara göre şöyle bir farklılık var. Kitapta savaş sahneleri var evet, ama çoğu kitapta savaş sahneleri sadece aksiyon olarak gözükür. Ve işte karakterin ne kadar cesur olduğundan, karakterin işte nasıl hırslı olduğundan, onları yenmek için nasıl zekice şeyler yaptığından bahsedilir. Yalnızlığın Kara Laneti'nde ilk defa O karakterin o şeyleri yaparken, işte belki birilerini öldürürken, belki birileriyle savaşırken aslında ne kadar kötü hissettiğinden, bunu yapmak zorunda olmakla aslında yapmak istememek arasındaki bocalamak hissinden o kadar güzel bahsediyordu ki, yani bu her iki karakter için de geçerli ve kitabın geneli için de geçerli. Yapmak zorunda olduğum şeylerle yapmak istemediğim şeyler arasındaki o ince çizgide bocalayıp durmayı yazar çok güzel bir şekilde anlatıyordu. Bunun dışında kitapla alakalı söylemek istediğim diğer şey, sonu çok merak edilebilecek bir şekilde bitiyor. İkinci kitabı var şu an ama okur muyum bilmiyorum ama çünkü ikinci kitabı daha da fena bir şekilde bitiyormuş. Üçüncü kitabı bekleyebilirim belki. Kitabı çok sevdim. O 0.5'lik puanı kırma sebebim yazar durdu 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 sonunda bir bomba patlattı benim için ve benim kitaplarda en hoşlanmadığım şeylerden birini yapacak gibi gösterdi. Yani bana göre çok gereksizdi kitabın, hatta tüm havasını neredeyse söndürecekti ama neyse kitap çok güzel olduğu için tek bir yer için kitabı tamamen heba etmedim. Ama yani keşke onu yapmasaymış, daha fazla severdim. Bir de son olarak kitabımızdaki ana karakter, ana kadın karakter serebral palsili, halk dilinde beyin felci olarak geçiyor. Genelde doğuma bağlı bir travmadan kaynaklı oluşan bir hastalık. Ve ana karakterimiz serebral palsili, yani hafif bir engeli var, bedensel bir engeli var. Yani ilk defa böyle çok mükemmel, tamamen sağlıklı bir karakter yazılmadığı için de çok mutlu oldum. Çünkü ana karakter olmak için illa manken güzelliğinde, 1.80 boyunda ve gözü bozuk olmayan, işte herhangi bir engeli olmayan, hatta herhangi bir fiziksel güçsüzlüğü bile olmayan biri olmamıza gerek yok. Ana karakter olmak cesaretten ya da içinizdeki hislerden geçer. Bedensel özellikleriniz bir tık daha geri planda kalmalı bence bu tür şeylerde, kitaplarda ve fantastiklerde. Bir yazar gerçekten fantastiğe bunu konu ettiği için çok mutlu oldum. Ve bir kitap için 4 dakika konuştuğum için çok özür dilerim. O yüzden hemen ikinci kitabıma geçiyorum. Okuduğum ikinci kitap Her Kalp Kırılırdı. Bu kitap için ayrı bir beraber kitap eleştiriyoruz videosu çektim. Orada uzun uzadıya bulabilirsiniz. Hakkında böyle 17 dakika falan konuşmuşum kitap hakkında. Ama içinde spoiler yok bu arada, izlemek isterseniz. Genç aşk karışımı bir kitap. Dram da ağırlıklı. Okuyan 10 kişinin 9'u çok fazla sevdi. O kitabı pek fazla sevmeyen bir kişi benim, onda birlik kişi benim. Herkes kadar sevmedim. Ama benim sevmemem sizin sevmeyeceğiniz anlamına gelmez. Okuduğunuzda büyük ihtimalle çok seversiniz ama benim neden sevmediğimi öğrenmek isterseniz de hemen en son paylaştığım videoya gidip neden sevmediğimi dinleyebilirsiniz. Okuduğum diğer kitap Jack London'dan Ateş Yakmak'tı. Eğer Jack London okumadıysanız gerçekten çok üzülürüm. Lütfen okuyun. Mükemmel bir yazar. Bakın gerçekten anlatmak istediğini bu kadar iyi anlatan çok az yazarla tanıştım ben şu ana kadar. Benim en sevdiğim yazarlardan bir tanesidir. Çok büyük bir hayranlığım var. Bunu da çoğu videomda söylüyorum. Jack London'la tanışmak isterseniz Beyaz Diş'ten, Vahşetin Çağrısı'ndan başlayabilirsiniz. Onların bir tane daha eklenen kitap da Ateş Yakmak'tı. Ama ben hala Beyaz Diş'ten ya da Vahşetin Çağrısı'ndan başlamanın sizin için daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Ateş Yakmak iki tane ayrı hikayeden oluşuyor. İki tane ayrı hikaye aslında Jack London'ın farklı senelerde yazdığı neredeyse birebir kurgunun farklı, neredeyse birebir hikayenin farklı kurgulanmış versiyonları. Yani arada bazı farklılıklar var ama bunlar çok ufak farklılıklar. Hatta kitabın sonunda da böyle iki hikaye arasında nasıl farklılıklar var diye bir bölüm vardı. Bana böyle o bölümü okumaktan da çok hoşlandım. Çünkü okurken bazen benim fark ettiğim şeyleri de aa evet bakın bunu gerçekten yazar fark etmemizi istemiş diye düşündüm. Ya da benim fark etmediğim bazı şeyleri işte o notta yazan kişi fark etmiş. Böyle okuması çok zevkliydi. Jack London'un genelde hayat mücadelesi, işte yaşamla ölüm arasındaki savaş, özellikle hayvanların ve insanların içgüdüleri üzerinden ilerlemesini çok güzel anlattığını düşünüyorum. Bu yüzden yazarı çok fazla seviyorum zaten. İnsanın sadece dış kabuğunu değil iç kabuğunu da bize anlatıyor bence. O yüzden Jack London'u okuduğunuzda çok seveceğinize inancım sonsuz. Ben yazarın kitaplarını yavaş yavaş tamamlıyorum ve pek fazla sevmediğim sadece bir kuzey macerası vardı. Onun dışındaki tüm kitaplarını da okuduklarımın hepsini de gönül rahatlığıyla öneririm. Eğer tanışmadıysanız tekrar söylüyorum, lütfen Jack London'la tanışın. Bence çok seveceksiniz. Okuduğum bir diğer kitap Normalin Ötesindeydi. Normalin Ötesinde aşırı sevimli, aşırı tatlı ve okurken içinizi sıcacık yapacak bir genç aşk kitabı, gençlik aşk kitabı. Böyle bir tür var mı bilmiyorum ama bana göre eğer varsa Normalin Ötesinde kesinlikle bu türün içinde. Ve tam bir yaz kitabı. Yavaştan sonbahara girdik artık ama böyle havalar daha tam soğumamışken bence bu kitabı alıp okuyabilirsiniz. O yazın böyle son esintilerinde bence çok güzel gidecek ve size o yazın sıcaklığını çok fazla unutturmadan tekrar hissettirecek bir kitap. Karakterlerimiz 17-18 yaşında, bu yüzden buram buram gençlik kokan ve karakterlerin böyle hedefleriyle, işte eğlenceleriyle, korkularıyla buram buram o böyle o yaşları hissedeceğiniz bir kitap. Kitapta bir genç kızımız var ve genç kızımız çok normal. Kitapta sürekli bundan bahsediliyor. Çok normal. Ne fazla güzel ne çirkin bir karakter, ne çok zeki ne aptal bir karakter. Olması gerektiği gibi. Sokağa çıksanız göreceğiniz 10 kızdan 8'i gibi çok normal bir karakter. Ama normal karakterlerin de başarılı olabileceğini anlatıyor. Ve neden o normalliğin belki de en güzeli olduğunu o kadar güzel anlatmıştık. Yani kitabın da adından da anlayacağınız üzere o karakterin korkularını, hislerini, o karakterin o normalliğiyle bile bir şeyler hissettiği kişiye karşı nasıl farklı bir hale gelebileceğini çok güzel anlatıyordu. Ve kitap çok ünlü bir futbolcunun da hayatı üzerinden ilerliyor aynı zamanda. Bu yüzden de bu ünlü futbolcunun sosyal medya üzerinden nasıl tacizlere maruz kaldığı, nasıl eleştirilere, nasıl ağır linçlere maruz kaldığı ve aslında sosyal medya dediğimiz şeyin, sosyal medyada yazdığımız bir kelimelik bir şeyin o yazdığımız kişinin hayatında ne kadar büyük etkileri olduğunu da çok güzel anlatıyordu. Sosyal medyada olmak gerçekten çok büyük bir risk. Çünkü insanların ne diyeceğinden emin olamıyorsunuz ve gerçekten çok saçma salak tepkiler alabiliyorsunuz. Bu yüzden insanların nasıl gerildiğinden ya da o tepkilerin o insanların hayatı üzerinde nasıl kötü, kötü etkileri olduğunu da görmek isterseniz normalin ötesinde okuyabilirsiniz. Ama bunun ötesinde gerçekten sizi reading slump'tan çıkaracak. Bu reading slump dediğimiz okuyamama durumundan çıkaracak.
Çok akıcı, böyle bir gün içinde bitirebileceğiniz, beyninizi yormayacak, okurken sizi böyle yaz ayının eğlencesini ve sıcaklığını hissettirecek bir kitap arıyorsanız bence Normalin Ötesindey'i gerçekten çok seveceksiniz. Okuduğum bir diğer kitap da Büşra Balçık'ın Uçurum kitabıydı. Büşra'nın da hem Bookstagram hem de YouTube hesapları var. Onları da şuraya bir yere yazarım. Takip etmek isterseniz oradan takip edebilirsiniz. Uçurum yabancı bir ülkede geçiyor. Ağırlıklı olarak Los Angeles'taydı sanırım, değil mi? New York'taymış. Pardon, New York'ta geçiyor. Bu yer isimleri ve karakter isimleri konusunda gerçekten çok kötüyüm ben. Olayları hatırlarım ama isim hatırlamada kesinlikle iyi değilim. Yabancı bir ülkede geçiyor. Bu yüzden o yabancı ülkenin esintilerini hissetmeyi seven insanlar olduğunu biliyorum. Eğer bu tarz bir kitap okumak istiyorsanız Uçurum'u kesinlikle okuyabilirsiniz. Bunun dışında Uçurum bence ağırlıklı olarak polisiye bir kitap ama içinde böyle ufak aşk kırıntıları da var. Aslında bayağı var ama böyle polisiye aşk diyemem tam olarak. Ya da ikisini de aynı anda diyebilirim. Şu an çok aradayım. Yani ikisini de %60'a %40 barındırıyor diyelim. Bir tane genç kızımız var. İntikam için yanıp tutuşuyor ve zeki bir karakter. Ve bu intikam için yanıp tutuşma olayları arasında zaten kafası allak bullakken bir anda hayatına biri giriyor ve hayatın iyice allak bullak olmasını ve bunun toparlama çabasını okuyoruz. Ben kitapta en çok şeyi sevdim. Ana kadın karakterimiz bir yerde çok fazla bocalıyordu. Çok fazla kararsız kalıyordu. Kendi istekleriyle, yani kendi hayatında istediği iki şeyle, amaçları ve duygusal olarak istediği şeyler arasında çok büyük bir bocalama yaşıyordu. Ben bence bu bocalamayı çok sık yaşayan biriyim. O yüzden orada o karakteri o kadar iyi anladım ki böyle şeyim, evet seni anlıyorum bak ben de böyle hissediyorum falan olmuştum. Bu yüzden eğer kararsız bir insansanız ana karakterimizle belli bir kısımda çok iyi bağdaşabileceğinizi düşünüyorum. Kitap çok akıcıydı. Çünkü hani hiçbir durağanlık yok kitapta. Sürekli bir olay akışı var ve siz sürekli o olay akışını takip ettiğiniz için çok hızlı bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Sadece bazı yerler bu hızlı geçişten dolayı ve kitabın zaten hızlı bir kitap olmasından kaynaklı çabuk geçilmişti. O çabuk geçilen yerleri böyle bir tık daha fazla okumak isterdim. Ama böyle beni rahatsız etmedi bu durum. Yine de hani o hızlı geçişlere rağmen sevdim. Çünkü hani bu hızlı geçiliyordu evet ama aklımda soru işareti de kalmıyordu. Sadece Büşra'ya bir olay yüzünden çok kızgınım. Çok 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 sevdiğim bir karakter vardı. Şimdi hangisi olduğunu söylemeyeceğim. Ona neden öyle bir son yazma gereği duydun? Neden ona böyle bir şey yaptın? Çok mutsuzum. En sevdiğim karakteri okuyanlar bence anlayacaktır. Böyle kişilerin hakkı yeniyor hep. Yazık. Yazık. Ona da yazık. Bize de yazık. Uçurum'a böyle polisiye bir kitap okumak isteyenler varsa, daha böyle Agatha Christie tarzı değil de daha aşk karışımı bir polisiye okumak isteyenler varsa Uçurum'u severler bence. Okuduğum bir diğer kitap da benim sürekli Olalla diye okuduğum ama aslında Olaya diye okunan bu kitabımız. Bu kitap hakkında genelde şöyle yorumlar duyuyordum. Hani işte aldım diyordum. Pek iyi değil. İşte okumaya başlıyorum. Ya ben pek sevmedim falan diyorlardı. O yüzden beklentimi çok düşük tutarak başladım. Çünkü şey diyordum. Ben de sevmeyeceğim. Hani herkes sevmediyse büyük ihtimalle ben de sevmem diyordum.
Bence beklentimin düşük tutulmasından kaynaklı olarak kitabı herkes kadar sevmedim diyemem. Sevdim. Kesinlikle çok sevmedim ama sevmedim de değil. Benim için ortalama bir kitaptı. Hani herkes kadar sıkılarak okumadım ama bayılarak da okumadım. Tamamen ortalama böyle 8 dolaylarında, 7-8 dolaylarında bir kitaptı. Kitap için genelde gotik edebiyatında yer alıyor deniyor ama ön sözünde tam olarak gotik edebiyatına ait olmayabilir. Çünkü işte gotikliğin şu tarzları var, işte şu nasıl denir, şu özellikleri var ama gotikliğe ait olmayan da şu özellikler var deniyordu. Kitabın karanlık bir havası var evet ama ben de kitaba genel olarak evet gotik tarzında bir kitap diyemem. Kitap yani fantastik de diyemem, edebi de diyemem. Böyle çok karışık bir türde kalmış bence. Hani ön sözü yazan insanlar bile tam olarak evet bu tarzda diyemediği için gerçekten hissediyorsunuz. Böyle çok farklı farklı tarzlarda ve türlerde ve bakış açılarında şey okuyorsunuz. Kitapta sadece sevmediğim şey şuydu. Ucu açık bitiyor bana göre. Yani büyük ihtimalle herkese göre öyle bitiyordur. Ucu açık bitiyor ve ben ucu açık biten kitapları okumayı sevmiyorum. Çünkü ben orada yazarın hayal gücünü okuyorum ve yazarın hayal gücünü o kitabı nasıl bitirdiğini okumak istiyorum en sonunda. Çünkü yazarın hayal gücüyle benim hayal gücüm her zaman aynı doğrultuda gitmediği için yazar o sonu benim hayal gücüme bırakırsa eğer ben onu çok farklı şekilde tamamlayabilirim ve o kitabın gidişatına o uymayabilir. O hissiyatı sevmediğim için bu ucu açık bitirilme olayını hiçbir kitapta sevmediğim gibi Olaya da pek sevmedim. Ama böyle hani çok farklı bir tarzda kitap okuduğum için de hoşuma gitti. İlk defa bu kadar böyle gotiğe yakın, karanlık tarzda bir kitap okuyorum. Yabancı yazarlardan ya da modern klasiklerden. O yüzden farklı bir kitaptı. Çok ince. Yani böyle bu tarz nasıl bir kitapmış, nasıl yazılmış diye okumak istiyorsanız Olaya da bakabilirsiniz. Okuduğum bir diğer kitap Kış Masalı, Bir Kış Gecesi Masalından Ayı ve Bülbül ilk kitabı bu serinin. Ben Bir Kış Gecesi Masalı'nı gerçekten çok sevdim. Bence bayağı iyi bir fantastik kurgu. Özellikle Rus edebiyatından çıkma bir fantastik kurgu okumak çok güzel. Çünkü Rus edebiyatını biliyorsunuzdur hepiniz. Biraz ağır bir dili var. İşte Suç ve Cezasından tutun, şundan bundan her zaman duyulduğu gibi. Bu ağır dilin fantastikle birleştirilmesini okumak bence çok büyük bir edebi zevk veriyor okuyana. Yani okuma zevki çok yüksek bir kitap. Sadece Rus edebiyatının genel olarak tüm kitaplarda verdiği o hafif durağanlık kitapta da hakim bence ama ben hiç sıkılarak okumadım. Ama eğer biraz daha ağır fantastik okumaya alışık değilseniz ya da çok ağır kitaplara ben işte sıkılarak okuyorum falan diyorsanız bu Ayı ve Bülbül'de de sıkılabilirsiniz. Ama bence hem karakterlerin kurguları çok iyiydi, hem olayın kurgusu çok iyiydi, hem fantastiği çok iyiydi. Genel olarak seveceğinizi düşünüyorum. Kitapta sevmediğim tek şey hani 400 küsür sayfa falan kitap. İçinde gerçekten aşk yok yani, hani şu kadar yok. Yani neden hiç yok? İkinci kitapta daha fazla olacağını düşünüyorum ama keşke ilk kitaptan da en azından yazar bir koklatsaymış da mutlu olsaymışız. Sadece tek eleştirim kitaba dair böyle ufaktan bir aşk okumak isterdim.
Bunun dışında benim sevdiğim bir kitap oldu. Eğer bir tık daha basite kaçmayan ağır bir fantastik okumak istiyorsanız ve Rus edebiyatını seviyorsanız bence bu kitabı da çok seversiniz. Ve Ağustos ayında okuduğum son kitap da Rüzgar ile Kara Hindiba'ydı. Metin Aran'ın kitabı. Metin Aran'ın kitabı olmasından kaynaklı kitaba bir ön yargıyla başladığımı söylemem gerekiyor önce dürüstçe. Çünkü yazar hakkında ya da kitapları hakkında çok fazla yorum duymamıştım. Duyduysam da ben de genelde ön yargılı yorumlar duymuştum. Bu yüzden ben de tabii ki bana verilen o ön yargıları direkt kabul ettiğim için ön yargılı bir şekilde başladım. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Eğer bir kitabı okuyacaksınız ya da bir yazarı okuyacaksınız, benim yaptığım hatayı yapmayın ve önyargılarınızdan tamamen kurtularak kitaba başlayın. Çünkü ben bu kitaba başladığımda klasik bir kişisel gelişim okuyacağımdan ve kitabı sevmeyeceğimden %70 derecesinde emindim. Ama kesinlikle hiç beklemediğim bir şey oldu ve kitabı gerçekten sevdim. Çünkü kitap, evet belki kişisel gelişim diyebiliriz ama bu klasik kişisel gelişimlerdeki işte şunu yap, bunu yap, ben hayata böyle döndüm, şöyle düşün, mutlu ol falan tarzına değil. Ben kişisel gelişimleri pek fazla, pek fazla sevemiyorum. Çünkü birinin bana mutlu ol, pozitif düşün demesi bana garip geliyor ve o kişi bana mutlu ol, pozitif düşün deyince ben bir anda mutlu ol, pozitif düşünmeye başlayamıyorum maalesef. Hani işe yarayanlar vardır, ben de işe yaramıyor. Rüzgar ile Kara Hindiba fable tarzı bir hikaye üzerinden ilerliyor. Bir rüzgarımız var ve bir kara hindibamız var. Bunların gerçek canlı özellikleri var. Düşünebiliyorlar, konuşabiliyorlar, seyahat edebiliyorlar. Ve bunların arasında bir dostluk, belki de daha ileri bir şey oluşuyor. Ve biz bunların hem bu duygularla tanışmasını hem de kendileri için ve doğa için nasıl bir savaşa girdiklerini ve bu seyahatte kendilerini tanıma yolculuğunu okuyoruz biz. Hani hem kendilerini tanıyorlardı evet ama bir yerde de bence okuyucu da kendini tanıtıyordu. Özellikle ben yazarın tamamen şu düşünce ilerlemesini çok sevdim kitapta. Her zaman şu deniyordu kitaptaki karakterlere. Ya siz mi bunu yapacaksınız? Hani sen yerinde dur, sen yaşamına bak. Bunu sen düzeltemezsin. Ben bu düşünceyi sevmiyorum. Bu hepimize denmiştir. Ya bunu sen düzeltemezsin. Hani bak bu böyle oluyor artık, kabul et diye. Hani değişime bir yerden başlamak lazım. Ve değişimin kimin çabasıyla nereden geleceği belli olmuyor. Ve değişim eğer olmayacak diye biz pes edersek her şey daha iyi olmak yerine daha kötüye gider. Ben bu düşünceyi o kadar güzel bir şekilde aktardığını düşünüyorum kitabın. Belki de tamamen benim düşüncemi destekleyen bir kitap olduğu için çok sevdim ama benim için 10'luk bir kitaptı. O yüzden eğer Metin Ara'yı hiç okumadıysanız, tanışmak istiyorsanız, önyargılı bile olsanız, ya bu adam ne yazıyor diyorsanız bence Rüzgar ile Kara Hindiba'ya bir şans verin. Ben önyargılarınızın ufaktan da olsa kırılacağını düşünüyorum bu kitap içinde. Ağustos ayı okuduklarım bu kadardı. Şimdi hemen hızlıca Temmuz ayı okuduklarıma geçiyorum. Okuduğum ilk kitap Kış Yaza Kavuşunca'ydı. Maalesef çok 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 yüksek beklentiyle başlayıp beklentimi tam olarak karşılayamayan bir kitaptı. Çünkü yaz ayında çıkmasından, kapak tasarımından, hatta arka kapak tasarımından bile buram buram bir yaz kitabı, kumsalda yaşanacak dolu dizgin bir aşk gibi hani düşünüyordum ki Kış Yaza Kavuşunca, yani adı da öyle.
Ama asla bir yaz kitabı değildi. Asla bir yaz aşkını anlatmıyordu. Karakterler yaz aşkı için mesela büyüktü. Olaylar yaz ayında geçmiyordu. Tamamen neden bu kadar yaz odaklı ilerlenip içeriğinden tamamen bu kadar uzak bir kapak ve isim seçmiş yazar ya da işte her kim yapıyorsa bu işleri, bu kişiler neden böyle bir şey yapmış hiç bilmiyorum. Bence okuyucuya çok farklı bir intiba veriyor okumadan önce ama okuduğunda bu verilen intibayı bulamıyorsun. Kitaba yönelik ilk eleştirim bu. İkinci eleştirim, bence ilk defa bir çeviriden ben rahatsız oldum ki daha önceki videolarda da söylüyorum. Ben çeviriden kolay kolay etkilenmem. Çok büyük sıkıntıları olmadıkça. Kış Yaza Kavuşunca da şöyle bir şey var. Bence hani kendi dilinde yapılan esprileri bu dosyama Türkçe'ye çevrilmiş ve içinde bence buna dair hani kendi dilindeki deyimlerden, esprilerden, işte böyle halk ağzındaki şeylerden çok fazla yararlanılmış yazılırken ve bunlar tamamen Türkçe'ye çevrilince hani sadece şey oluyorsunuz böyle. Tamam. Yani <laughs> tam okudum ama bana hiçbir şey geçmedi. Mesela bir espri dönüyor. Karakterler gülüyor, ben böyleyim. Ne dedi şimdi bu falan oluyorum. Bu benim pek hoşuma gitmedi. Keşke bu <laughs> böyle biraz daha bizim dilimize uygun bir şekilde hani direkt çevrilmek yerine ne bileyim, bilmiyorum. Tam bu konuda bilgim de yok ama sadece beni neyin rahatsız ettiğini söylemek istedim. Onun dışında ben şey düşüncesine çok inanırım bu arada. Eğer hayatınızdaki doğru kişi bir insansa onunla gençken, yaşlıyken yani hayatınızın bir döneminde mutlaka karşılaşacaksınız. Kader mutlaka o kişiyi sizin önünüze çıkaracak. Yollarınız ayrı düşmüş olsa bile mutlaka o kişiye tekrar karşılaşacaksınız düşüncesine. O düşünceyi çok güzel bir şekilde anlattığı için o kısmını çok sevdim. Bu arada ana karakterlerin ikisi de yazar. Yazarların hayatlarını okumayı çok sevdim. Bir yazarın bir yazarın hayatını yazmasını çok sevdim. Çünkü onun neler düşündüğünü, yazarken nasıl sıkıntılardan geçtiğini, o süreci nasıl işlediğini güzel bir şekilde anlatıyordu bence. Bu yüzden eğer yazmaya bir merakınız varsa ya da böyle bir yazar nasıl bir süreçlerden geçiyor, işte kitabını yazarken nasıl araştırmalar yapıyor, nerelere gidiyor, neler düşünüyor, nasıl taslaklar hazırlıyor falan diye bir merakınız varsa bu kitapta size böyle aman aman olmasa da bazı cevaplar verecektir diye düşünüyorum. Ama böyle yaz kitabı beklentisiyle başlamayın. Biraz hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz benim gibi. Okuduğum diğer kitap Emre Gül'den Yalancılar ve Yabancılar da bu kitabın da ayrı bir maraton videosunu yaptım. İzlemek isterseniz orada izleyebilirsiniz. Orada çok daha ayrıntılı bir yorumu var. Ama genel olarak anlatmak istersem tam bir gençlik kitabı, gençlik aşk kitabı. Yani çok iyiydi o yönüyle. Ben Emre Gül'ü ilk defa okudum ve biraz pişmanım okuduğuma. Çünkü sonu çok kötü bitti ve ben neden acaba ilk kitabı direkt okumuşum da ikinci kitabı beklememişim diye bir krizler geçirdim. Doğrusunu söylemek gerekirse. Emre Gül çok sevilen bir yazardı. Ben çok sevilen yazarların neden bu kadar sevildiğini her zaman merak etmişimdir. Sonunda okuyup neden bu kadar sevildiğini gördüğüm için de mutlu oldum doğrusu. Kitap bana böyle biraz Aşk 101 havasında geldi. Gençlik var, lise var, işte Bazı kötü insanlar var, iyi insanlar var, sırlar var, gizem var, aşk var, arkadaşlık var, her şey var. O yüzden biraz tamamen lise kitabı olarak geçen, çok bol karakterler içeren ama içinde gizem de içeren bir kitap istiyorsanız Yalancılar ve Yabancıları çok seveceksiniz. Bu arada kitabın en sevdiğim yeri ilk 5 sayfası ve son 5 sayfasıydı. Yazar bence oralardaki gizemi çok iyi ayarlamış ve oraları saklamayı ve oradaki olayları kurgulamayı çok iyi başarmış. İkinci kitabını büyük bir merakla bekliyorum. Umarım çabuk gelir. <laughs> Okuduğum bir diğer kitap Yaralı Sır'ın ikinci kitabıydı. Yaralı Sır'ın ilk kitabını pek fazla sevmemiştim ben. Çünkü ana karakter beni çok sinir etmişti. Çok fazla konuşuyordu ve bence çok bencildi. Kitabın son 10 sayfasına kadar ana karakteri gerçekten daha çok sevdim. Çünkü kendini bence düzeltmişti, olgunlaşmaya başlamıştı, bir şeylerin farkına varıyordu artık, bir şeyler için boş yere inat etmiyordu. Bu yüzden karakterle daha iyi anlaştığımı ve karakterle daha iyi anlaştığım için de kitabı daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Ama sonlarda yaptığı bir şey ve ufak bir şeyi bence çok büyük bir bencillik olarak görüyorum. O yüzden neden öyle bir şey yaptı hiç anlamadım. Ama Yaralı Sır'ın ikinci kitabı kesinlikle ilkinden daha güzeldi ve sonu çok fena bitiyor. Kitabın ilk kitapta özellikle ilerleyen ve ikinci kitabda da sarkan büyük bir gizem vardı. Bence yazar onu iyi gizlemiş. Ben hiç tahmin etmemiştim ve çıkınca da gerçekten şaşırdım. Bu arada Yaralı Sır'ın ikinci kitabında da böyle aşkın biraz daha yoğun olmasını çok sevdim. İlk kitaba göre daha çok sevdim. Üçüncü kitap için de bilmiyorum. Bakalım. Şimdi okuduğum diğer üç kitapta şöyle bir sıkıntı var. Geçen gün burayı düzenlerken onları unutup şuralara eklemişim. O yüzden sadece fotoğraflarını ekleyeceğim. Okuduğum diğer kitap Kraliçenin Rakipleriydi. Tarihi kurgu seviyorsanız Kraliçenin Rakiplerini çok seversiniz. Gerçek tarihten uyarlama. Yani gerçek tarihi tam olarak bozmamışlar. Ama yazar kendi kendine kurgulamış, oha konuşamadım. Kurgulamış bazı şeyleri. Ben bu tarzda bir kitabı okumayı çok sevdim. Özellikle işte entrika savaşlarından, Muhteşem Yüzyıl tarzı, işte şu şunu öldürmüş, bu bunu öldürüyor, işte aralarında bir şey var ama bu arada da burada da okuduğum kitaplar yazıyor. İşte hani birbirinin kuyusunu kazıyor akrabalar ama en büyük kötülük akrabalardan geliyor kraliyet ailesinde tarzı şeyleri okumayı seviyorsanız bence Kraliçenin Rakiplerini çok seversiniz. Sadece okumak istiyorsanız şunu söylemek istiyorum. Ön sözü atlayın lütfen. Çünkü ön sözde kimin öleceği, kimin kalacağı, kimin kimin aşkı yaşayacağı önceden <laughs> anlatılıyordu ve bu bana çok saçma geldi. Çünkü kitapta ön sözü okumadan kitabı okusaydım çok şaşıracağım şeyleri ön sözde zaten önceden okumuştum. Neden böyle bir şey yapılmış önceden onu tam anlayamadım ama okuyacaksanız ön sözü atlayın. Benim önerim bu. Diğer okuduğum kitap da Senden Gidemiyorum'du. Senden Gidemiyorum'un yazarının okuduğum ikinci kitabı bu ve çok güzel yetişkin aşk kitabı yazdığına inanıyorum.
Gerçekten böyle biraz daha tutku dolu ve daha büyük, kısmen büyük 24-25 yaşındaki karakterlerin arasında geçen bir aşk hikayesi arıyorsanız Türk yazarlardan çıkan en iyi yazarlardan bir tanesi bu türde okuyabileceğiniz. Diğer kitaplar için de aynısını söyleyebilirim. Okumak isterseniz bence çok seveceksiniz. Bu kitaptaki en sevdiğim şey de hayatınızdaki doğru kişi için, işte bu kış yaza kavuşunca için söylediğim şey gibi, hayatınızdaki doğru kişi bir yerde sizin tekrar karşınıza çıkacak. Ben doğru kişi için her zaman ikinci şansımızın olduğuna inanıyorum. Ve bu kitapta bunu anlattığı için çok sevdim. Aynı zamanda karakterlerin birbirine aşık olmadan önce, görüntülerine aşık olmadan önce düşüncelerine aşık olduğunu anlatan bir ayrıntı var. Ben onu da çok sevdim. Ve bunun dışında sevdiğim bir diğer şey de hakim bakış açısıyla yazılmıştı kitap. Yani biz herkesin düşüncelerini okuyorduk. En ufak karakterden en önemli karaktere kadar ve bu sıkmayacak şekildeydi ve bölümler halinde değil. Yani bir bölümü tamamen bir kişinin ağzından, bir bölümü öbür kişinin ağzından okumuyorduk. Genel bir bakış açısıyla okuduğumuz için böyle aynı olay olurken ortamda olan 4-5 kişinin ağzından böyle bir iki cümle şeklinde o olayı okuduğumuz için bu anlatım benim çok hoşuma gitmişti. Çünkü ufak karakterlerin, kötü karakterlerin, iyi karakterlerin, yan karakterlerin bile ne düşündüğünü bilebiliyorduk. Bence bayağı iyi ve genelde bu tarz yazım dili bir tık sıkıcı oluyor ama bence yazar çok iyi kurgulamış bunu, çok iyiydi. Ve okuduğum son kitapta Aşiyan'da. Aşiyan için de beraber kitap eleştiriyoruz videosu çektim. Orada daha ayrıntılı bahsediyorum. Oradan da izleyebilirsiniz. Aşiyan benim pek sevdiğim bir kitap olmadı maalesef. Çünkü çok toksik bir kadın ve erkek karakter ve çok toksik bir ilişki var ve bu gerçekten insanı çok bunaltıyor. Çok akıcıydı ama olayları ve karakterleri pek fazla sevemediğim için kitabı da genel olarak pek sevmedim. Neden sevmediğimi daha ayrıntılı dinlemek ve izlemek isterseniz beraber kitap eleştiriyoruz videosuna geçebilirsiniz. Çok uzun bir video olduğu için kusura bakmayın çünkü 14 kitap anlatmışım. Ve ilk kitabı çok ayrıntılı anlattım. Neyse, umarım sevmişsinizdir. Beni bu kadar uzun süre izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kitapla kalın. Görüşmek üzere.